Günün birinde Keloğlan diye biri varmış. Keloğlan saçlarından dolayı çok üzgünmüş. Neden benim saçım yok? Kafamda bir tel dahi saç teli yoktur diye üzülüyormuş. Ve bir gün annesine sormuş. Anne, neden benim saçım teli yok? Annesi de demiş ki günün birinde bir cadı gelmiş. Cadı, cadı bana şunları yapmamı istedi. Kötülük yapmamı istedi. Ben de yapmadım. Yapmadığım için yapmadığım için senin doğacak oğlunun saçları olmasın diye bir büyü yaptı. Bu büyüyü bozmak için ancak periler perisinin yanına gitmen gerekiyor. Ve az gitmiş, uz gitmiş, Keloğlan herkese sormuş ve perinin nerede olduğunu öğrenmiş. Periler perisinin nerede olduğunu öğrenmiş. Periler perisi Kaf Dağı'nın arkasındaymış. Orada bir vadi varmış. O vadide bir sarayı varmış ve sarayın içinde yaşarmış. Ve Keloğlan oraya gitmeye karar vermiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve Keloğlan Kaf Dağı'na varmış. Uyumuş, uyurken de karşısına değişik değişik varlıklar çıkmaya başlamış. Üç başlı ejderha mı desem, üç başlı yılan mı desem, üç gözlü tepegöz mü desem, Keloğlan bunlardan kaçmak için türlü türlü maceralar yapmış, yaşamış, ne yapacağını bilmemiş. Ve sonunda Keloğlan Kaf Dağı'nın ardındaki vadiye varmış ve vadide periler perisinin kapısını çalmış ve periler perisine söylemiş. Periler perisi, nedir benden isteğin bu kadar, böyle bu kadar yolu benim için gelmen nedendir Keloğlan? Ve demiş ki benim saçım yok. Sana saçların için üç tane görev vereceğim. Eğer o üç görevi yerine getirirsen dileğin kabul olacaktır. Bunu Part ikide izleyebilirsiniz.